Ürün tanıtımı yapalım. Evet. Mükemmel bir şey aldım. Mutfak. Yani gerçekten yemek yapmayı seviyorum ama doğada ve basit şeyler yapmayı seviyorum. O yüzden de böyle ocağımdır falan filan bunlara biraz özen gösterdim. Ve değişik şeyler de yaptım. Hiç kullanmadım ama çok çalıştım. Açtım, kapattım, kurdum. Bir iki şey de yeniledim. Şimdi size onları göstereyim. Şu masa bir kere kafayı yedim. Niye biliyor musunuz? Çünkü benim o diğer büyük masamdan kaçmak istiyordum. Yani arabada yer kalmadı. Yani bir kişi şu anda kampa geldim bir günlüğüne, deli gibi şey. Bu metalin bir büyüğü daha var. O benim kendi şu an bundan sonra kamplarımda kullanacağım masaya da oluyor. Yani mükemmel bir şans. O yüzden mesela 1000 liralık masa almadım ama bu biraz pahalıydı. Aklınızda olsun, fiyata bakarsınız siz de. Karım izleyeceği için söylemeyeceğim fiyatını. Ama dediğim gibi biraz pahalıydı. Şimdi ona biraz farklı bir şey söyledim. Böyle bir ürün. Aşırı da bence keyifli. Şöyle zınk diye açıyorsun. Bak. Zınk. Fazlası yok. Bu kadar. Şu. Olay şu. Şuradan kilitleniyor zaten kendi. Bu diyeceksin ki niye delik? Bir şeyler denedim. Hoşuma gitti. Şimdi göstereceğim size. Hepsine bakacağız. Evet. Açtık. Bunu da açtık. Bak. Tık kilitliyorsun. Tık kilitliyorsun. Bitti. Burası kilitlendi. Bu alt katın lastiği, ayağı, masası falanı. Evet. Abi metal bir kere ya, anladın mı? Hani gerçekten sağlam. Ben çok beğendim. Yani bunu kullanacağım masa olarak. Mesela bunu götürmedim. Daha böyle ATV ile çıktı falan. Hemen bunu alacağım abi içinden. Sert masa istiyorsam. Yoksa o da çok keyifli. Sonuçta bir sürü artık masam var. Şimdi şurada bir tek şunlar var. Şu metaller. Onlara dikkat edin. Onları karşınıza alın. Yakın kısımlarını. Evet. Aynen. Bak şimdi. Bak bitti. Yani şöyle bir şey var. Gerek var mı? Var. Kuralım. Bu arada markası şey, Funky Chairs. Sitelerinden de alabilirsiniz. Alfoni. Fena değil bu konuda.
Şimdi burada yerleri var. Bizim dediğim gibi ben aşırı pratik buldum ürünü. Yani ha bak pardon, burada unuttuğumuz bir şey var. Ayak. Teleskopik de ayağı bu. Şey rahat. Adamlar harbiden düşünmüş. Şimdi İzmir'de bir firma vardı. Pratik Kamp diye. Onların ürünlerine taktıydım kafayı. Ama gerçekçi olalım, pahalılar. Hani ben yarın öbür gün arabaya yaptırmak istiyorum zaten mutfak. Hani çekince gelenlerden. O yüzden de hani çok da para harcamak istemiyordum o süreçte. Evet. Şimdi bunlar buraya içe konuyor. Raf olarak. Sonra oraya da yemek falan koyarsınız. Patates, soğan. Evet. Süper. Vallahi çok iyi ya. Ben bunu niye yamuk yaptım bunu ha? Heh, şimdi oldu. Vay. Abi. Ya. Decathlon'un ürünlerini çok seviyorum. Genelde Decathlon'un ürünlerini alıyorum. Ama Decathlon'unki valla küçücük bunun yanında ve hemen hemen çok yakın fiyatları birbirlerine. O yüzden bu seferlik Decathlon götümü yesin yaptım. Evet. Şimdi ocak tüpünü bir yakarsanız da böyle bir ürün daha var. Dalgası. İşte bu size dedim ya metali yerinize yakın tutun diye. Onu da böyle buraya takıyorsunuz.
Evet. Bravo. Aynen. Böylelikle havada almıyor. Şimdi bu başkaydı. Dediğim gibi abi bu bir mutfak. Yani bu harbiden artık profesyonel bir şey. O yüzden küçük kartuşlar, ufak tefek şeylerle gerçekten zaman kaybetmek istemedim. O yüzden böyle hayvani bir de ocak aldım. Bunu da öyle bir baktım, hiç yakmadım. Ya bugün her şeyi şimdi yapıyoruz. Birlikte keşfediyoruz, öyle söyleyeyim. Bu da ürün tanıtımına girsin. Bu da ne bu? Orkamp'ın. Ya nefis şeyler yapmış adamlar ya. Bak. Zınk zınk açıldı. Elim acıdı falandır. İşte ne bileyim kulağıma geldi. Bir bakayım. Evet, süper. Abi nefis. Evet. Bu olmasa düşebilir. Ama hani pişirirken sana alta da bir boşluk daha çıktı. Yani bilmiyorum. Bu kamp biraz mutfağa çalışıyormuş gibi oldu vallahi. Ama evet yani. Şimdi böyle de bir bidon aldım. Bu da çok rahat ettirdi beni. Yani hem yer kaplamıyor, hem zınk diye doluyor falan. Şimdi asıl işin güzel tarafı bunun içerisinde. Ama şu tüpü de takayım. Bu arada sadece şöyle bir detay var. Ben bunu bilmiyordum. Eski tüpüm gitti. Neredeyse doluydu da yani, üzüldüm. Ama bu tüplerin ağızlarında şey olayı varmış. Biraz ince, biraz geniş. Ben genişini kullanıyormuşum. Bunun hortumu asla olmuyor. O yüzden bu ürün için tüpünüzün geniş ağızlı olması lazım hacılar. Şimdi bu da buradan böyle hop alta takılıyor. Şu anda gaz verildi. Evet, daha açmadım. Şimdi su da dursun orada. Zaten onu kullanmayacağız. Dur.
Bunu kullanacağız. O da şuraya dursun. Ne? Bu ne yaptım? Bu prototip hacı babalar. Yani bu geliştirilecek ama denedim oldu. Yani bayağı bir komik oldu. Ama güzel oldu. Ya oldu amına koyayım. Şimdi böyle bir leğen, böyle bir lavabo gideri. Zaten normalde de kullandığım pompam vardı. Bunların hepsini kendi hayal gücünüze kalsın. Ben nasıl yapıldığıyla inanın ilgilenmiyorum. Ama yapabilirsiniz yani. Sadece yapabiliniyor. Yapın. Kendi keyfinize göre kullanın. Kırın. Ben çok kırdım. Yani boruyu yanlış kestim falan. Deneyin. Onun böyle yapılmış hali, yapılırkenki videosu falan yok. Çünkü böyle bir çalışma yok. Onu kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi bu artık buraya girdi. Yani ne demek oluyor şimdi? Kızlar, lavabomuz da var artık. Su da geliyor. Evet. Bakalım. Bunu da atalım içine. Evet. Şimdi normal şartlarda bir tane daha pet bulacağım. Onu da artık buna koyarız. Şimdilik aksın yani, bir şey olmaz. Bunu tam karar vermediğim için az kestim. Yarın öbür gün fikrimi değiştirirsem şey de alabilirim. Başka bir katlanır falan. Hani ama evet yani çok iyi. Buradan artık bir de lavabom var. Yani şimdi nelerim var? Lavabom var. Ocağım var. Tüpüm var. Her şey hazır. Yani bundan sonra bir kahve yapabiliriz. Evet. Bu mutfağım, yani mutfak şeyim, sepetim, tavası, ondan sonra su ısıtıcım, kahve. Bütün bunlar bunun içinde. Şayet burada uzun kalsam, bak kıymetli. Burada uzun kalsam bana baya baya yetecek kadar malzeme düzeniyim de var. Şimdi Yani ben bunları açıp bir daha içine yerleştirmem diye düşünüyorum. Ama hani bu seferlik öyle yapalım ki bence de özendirici olsun. Tavuk çeşnisi, pişen mangal var, yağımız. Abi yani çok kullanışlı. Kahve yapacağız. Şöyle kahve Türk kahvesi de çıkmış yani çıksın ya. Ne haber kedi? Şunu aşağı yapalım. Hı. Şimdi burada neler var? Öğlen acıkırsam ki her zamanki yemeklerim. Vay, bulduk. Öğlen yemek acıkırsam ki yemeklerim. Evet. Pitam mitam. Bunları da böyle koyuyorum. Heh, şöyle. Evet. Bu biraz daha çılgın. Sarımsak falanlar filanlar. Al gitti. Onlar işte efendime söyleyeyim. Oo. Domatesi patlatmışız. Tabak. Hı. Yok. Evet. Şeyi patlatmışız. Domates değil. Ama bak süper değil mi şimdi bak. Al, lavabom var. Yani umurumda değil olan. Al. Şunu şurada iki dakika ıslattım. Al. Atıyorum. Domatesler torbanın üstü şey olmuş. Meze dökülmüş. Mezeyi patlatmış. Fark eder mi? Etmez. Hop. Şöyle. Evet. Tamam. Şöyle dursun. Evet. Üzüldüm. Çünkü bu atom olayı fena. Bunu nasıl yapacağız? Heh. Böyle poşetler yapıyorum yanımda. Bir şey patladı mı? Patlasın. Şöyle hemen. Evet. Aksa da içine akacak pislik kalacak. Akşam asıl güzel şeylerden biri bu mantar. Bu mesela bunun içinde kalsın. Soğan, acı sosumuz ve elma. Bunları da yıkayayım.
Evet. Yani al sana nefis. Evet. Evet. Elmamız geziye çıktı. Gidip alacağım bunu. Bırakmam. Ne yaptık? Lavabomuz var arkadaş. Hop. Bak. Giden elmayı alıp yuvasına geri getirip temizliyoruz. Ve tekrardan buraya koyabiliyoruz. Evet. Şimdi böyle dursunlar. Şimdi bir de bir çöp kovası yapalım. Açalım. Ve sonra bitirelim. Evet. Bunu şurada bir yere takmak lazım. Şöyle. Hı, nefis. Çöp torbamız da hazır. Bunlar lavabo için deterjan ve sabun. Aynen. Vallahi nefis.
Evet, mutfak işi bu. Kahvemizi yapabiliriz artık. Bir güzel yanı daha var. Su içilebilir de bir su olduğu için yani şaşal gelirken doldurduğum yer. Mis gibi. Evet. Masayı seviyorum.